Merhaba, Açıköğretim Sistemi Sosyal Hizmet Etiği ders kitabının altıncı ünitesi olan Hizmet Alan Hakları konusuyla karşınızdayım. Program süresince vaka görüşmelerinde etik ilkeler başlığını ele alacağım. Hizmet alanlara yönelik planlı değişim sürecini uygulamaya koyduğumuzda mesleki görüşme sürecinin etik bir çerçeve içinde gerçekleşebilmesi için hangi ilkeleri referans almalıyız? Bistek, sosyal hizmet uzmanlarının danışanlarına nasıl davranmaları gerektiğini gösteren ilk kişiydi. Bistek'in ilkelerini kendi görüşlerimizle geliştirerek karma bir ilkeler grubu oluşturabiliriz. Buna göre sosyal hizmet uzmanı danışanlarıyla görüşürken mikro düzeyde sıralayacağım sekiz etik ilkeyi dikkate almalıdır. Bireyselleştirme ilkesi danışanların biricik olarak kabul edilmelerini ifade eder. Bireyselleştirme ilkesi bireylerin genelleme ve standart değerlendirmelerden uzak kalarak her durumun kendine özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilmesini ifade eder. Danışanımızı kendisine has gelişimi, çevresel koşulları ve kişiliğinin farklılığı ölçüsünde ele almalı ve özgün bir müdahale planı uygulamalıyız. Bu değer ya da ilke aynı zamanda her insanın biricik ve değerli olarak görülmesi anlamına gelir. Sosyal hizmet uzmanı kesin olarak her insanın doğuştan itibarlı olduğuna, buna saygı duyulması gerektiğine inanır. Her insan değer sistemi, kişilik, yaşamdaki amaçlar, finansal kaynaklar, duygusal ve fiziksel güç, kişisel ilgi alanları, geçmiş deneyimler, duygusal tepkiler, öz kimlik, aile ilişkileri ve davranış örüntüleri gibi çeşitli yönlerden biriciktir. Bir danışanla çalışırken sosyal hizmet uzmanı danışanın durumunun biricikliğini algılamak ve ona saygı duymak zorundadır. Bireyselleştirme ilkesi sosyal hizmet işleyişinde kilit bir rol oynar. Hizmet alanların çeşitli sorunları, ihtiyaçları, amaçları ve değerleri uzmanlarla değişik ilişki örüntülerini ve değişik yardım yöntemlerini gerektirir. Örneğin ailesi tarafından kontrol edilemez olduğu düşünülen genç bir erkek, anlayışlı fakat belirli sınırlar koyan ve uygulayan katı bir danışmana ihtiyaç duyabilir. Kimi zamanlar bu kişi okulda nasıl daha başarılı olabileceğine dair teşvik ve rehberlik ihtiyacı duyabilir. Eğer çocuk çekingense atılganlık eğitimi gerekli olabilir. Eğer anne babası ebeveynlik rollerinin yerine getirilmesinde gerçekten etkisizse danışman onları ebeveyn eğitim programına yönlendirebilir. Eğer çocuğa okulda adaletsiz davranılıyorsa danışman onun için savunucu bir rol oynayabilir ve sistemi değiştirmeye çalışabilir. Eğer çocuğun davranış problemleri varsa sosyal hizmet uzmanının bir müdahale programı geliştirmek üzere altında yatan sebepleri araştırması gerekecektir.
Danışanı bireyselleştirmek, her danışanın biricikliğinin, endişelerinin, geçmişinin ve olasılıklarının benzersizliğinin farkında olmak ve bunlara hassas olmaktır. Sosyal hizmet uzmanı yaklaşımını bu benzersizliğe ve danışanın kapasitesine, sınırlamalarına ve belirli müdahale ya da değişime katılmaya hazırlık durumuna göre oluşturmalıdır. Bir danışanda işe yarayan bir yaklaşım diğer bir danışanda işe yaramayabilir. Bireyselleştirme ilkesiyle yakından ilgili kural danışanın bulunduğu yerden başladır. Burada ve şimdi. Başka bir deyişle sosyal hizmet uzmanı danışanın mevcut düşünce ve duygularını keşfetmeye ve tanımaya çabalamalıdır. Uzman her zaman mesleki ilişkiye, müdahaleye ve danışanla her temasa öncelikle danışan için en ilgili ve baskı yaratan endişeler, sorunlar ve durumlarla başlamalıdır. Danışanın en büyük önceliği ya da en büyük endişesi elbette günden güne ya da haftadan haftaya değişebilir. Becerikli bir sosyal hizmet uzmanı bu değişimlere karşı tetikte olacaktır ve yaklaşımını buna göre değiştirecektir. Danışanımızın olumlu veya olumsuz duygularını özgürce dışa vurmasını kolaylaştırmalıyız. Danışanı görüşme sürecinde ayıplamayan, tam aksine değişim için cesaretlendiren bir aktif dinleme tekniğini benimsemeliyiz. Danışanımızın duygularına karşı hassasiyet göstermeli, duygularının anlamını kavramaya çalışmalıyız. Kişinin duygusuna uygun bir iletişim tarzı geliştirmeliyiz. Ayrıca profesyonel olduğumuzu akılda tutarak kişinin hikayesinin bizde yarattığı duyguları yalnızca kendisine yararlı olduğunda aktarmalıyız. Zira bireyle çalışmada ve genelde psikoterapide sıklıkla sözü edilen karşı aktarımın bir sorun olduğunu ve profesyonel sürece uzmanın nesnelliğini ortadan kaldırarak zarar verdiğini bilmeliyiz. Hizmet alanlar güçsüz ve güçlü yanları, uygun ve uygun olmayan özellikleriyle birlikte insan varlığına içkin olan saygınlıkları ve kişisel değerleri çerçevesinde bir bütün olarak kabul edilmelidir. Bu değer olumsuz davranışların onaylanması ya da benimsenmesi olarak düşünülmemeli, toplumsal olarak kabul edilmeyen düşünce, tutum ve davranışlara sahip olan ya da uzmanın kendi değerlerine ters düşen kişiler bağlamında ele alınmalıdır. Her insanın ne olursa olsun insan olmasından dolayı onur, onuruna saygı göstermenin yansıması olarak kabul etme davranışını göstermeliyiz. Sosyal hizmet uzmanı felsefi olarak her kişinin ya da grubun itibar, saygı ve anlayışla muameleyi hak ettiğini kabul etmelidir. Danışanı olduğu gibi kabul deyimi, sosyal hizmet uzmanına danışanlarının davranışlarından, görüntülerinden ve durumlarından bağımsız olarak saygıyı hak eden, itibarlı insanlar olduklarını hatırlatır ve buna teşvik eder.
Sosyal hizmet uzmanı danışanı her insanın taşıdığı tüm sevindiren ve sinirlendiren davranışlarıyla olduğu gibi gördüğü zaman kabul gerçekleşmiş olur. Bu bazen danışanların bilgece kararlar verebildiklerini, bazen de kendileri ve başkalarına zarar verebilecek mantıksız kararlar verdiklerini tanımak anlamına gelir. Bütün bunlara rağmen sosyal hizmet uzmanı her bir danışanı değerli görmeye ve itibarını yardım süreci boyunca sürdürülmesi gerektiği şekilde değerlendirmeye mecburdur. Tek tek her danışana ve tüm danışanlara saygılı ve kabul edici davranma gerekliliği, danışanın tüm davranışlarını kabul etmek anlamına gelmez. Kişi örneğin yasa dışı, zarar verici ve sosyal olarak hasar verici davranışlarını onaylamadan danışana saygı gösterebilir ve onu kabul edebilir. Bu ilkeyi içselleştirmekteki temel nokta sosyal hizmetin amacının insanların değişmesine yardım etmek olduğunu hatırlamaktır ve kişinin kabulü ve ona saygı değişim için ön koşuldur. Ayıplamak ve yargılamaksa böyle bir değişime engeller oluşturabilir. Yargılayıcı olmayan tutum ilkesine göre danışanların kişiliklerini değil, davranış ve tutumlarını değerlendirme esastır. Suçlayıcı ya da masumiyet yükleyici iletişim kalıplarından uzak durmaya özen göstermeliyiz. Zira damgalama ve ön yargılarla düşünme, insanların özgün sosyal koşullar içinde şekillendiği gerçeğinin gözden kaçırılmasına yol açarak etkili bir değerlendirme yapmayı ve danışanın psikososyal ve kültürel niteliklerine uygun uygulamayı gerçekleştirmeyi engellemektedir. Önceden sıklıkla üzerinde durduğumuz ve aynı zamanda kişinin kendi kaderini tayin etmesini mümkün kılan bir hak olan bu etik ilke, her koşuldaki ve tipteki hizmet alan için olabildiğince yoğun kullanılmalıdır. Bu ilke sayesinde insanların kendi hayatlarıyla ilgili en doğru kararı verebilecek bireyler olduğunu kabul etmiş oluruz. Hizmet alanların kendi kaderlerini belirlemeleri, sosyal hizmet uygulamasının herkes tarafından kabul edilen ilkesidir. Bu ilke kişinin seçim yapma ve karar verme hakkı olduğunu ve herkes gibi kendi adına eylemde bulunma hak ve özgürlüğüne sahip olduğunu ifade etmektedir. Mesleki çalışma sürecinde danışanın paylaştığı özel bilgileri gizli tutmak gerektiği hiç şüphesiz en çok bilinen ve dikkate alınan etik ilkelerden biridir. Bununla birlikte gizlilik, self-determinasyonda da olduğu gibi mutlak değildir. Gizlilik danışandan veya çevresinden alınan bilgilerin diğer uzmanlarla birlikte değerlendirme yapma ve ilgili kuruluşlarla bilgi aktarımı amacı dışında danışanın izni alınmadan bilgilerinin paylaşılmamasını gerektirir. Bu etik sorumluluğun yerine getirilmesi, danışanın uzmana güvenmesini ve kendini açabilmesini sağlayacaktır. Kişinin değerli olduğu, kendine özgü bir yaşantısı olduğu değeriyle bütünlük halinde olan bu etik sorumluluk, danışanın mahremiyetini sağlayarak onu korumaktadır. Ancak bir başkasının veya kendisinin varlığına zarar verebileceği durumlarda elde edilen bilgilerin paylaşılması gerekmektedir.
Buraya kadar değindiğim uygulamaya etik ilkelerden gizliliğin karşıtı gibi görünse de tamamlayıcısı hesap verebilirliktir. Esasında BİSTEK'in şu ana kadar sıraladığım yedi ilkesi arasında yer almamaktadır. Listeye biz ekliyoruz. Hesap verebilirlik birinin bir şey için bir başkasına sorumlu olması gerektiği koşulunu açıklar. Sosyal hizmet uygulamasını karmaşık hale getiren unsurlardan biri de sosyal hizmet uzmanının bir dizi tarafa cevap verme zorunluluğudur. Bazı disiplinlerde uygulayıcılar sadece danışana hesap verecekmiş gibi hissedebilirler. Ancak sosyal hizmet uzmanı insan ve çevre ara biriminde çalışır. Çoklu hesap verebilirlik kaynağıyla karşı karşıyadır. Sosyal hizmet uzmanları danışanlarına her zaman en iyi hizmeti vermekle yükümlüdürler ve bu yüzden bu bireylere, ailelere, doğrudan hizmet verdikleri gruplara karşı hesap verebilir olmalıdırlar. Ayrıca sosyal hizmet uzmanlarının çoğu bir sosyal kurum ya da özel uygulama grupları tarafından istihdam edildiklerinden işlerini mümkün olduğunca etkili ve verimli bir şekilde yürüterek kendilerini istihdam eden örgütlere karşı hesap verebilir olmalıdırlar. Mesleğin etik ilkeleri belgesinde açıkça belirtildiği gibi sosyal hizmet mesleğinin danışanlara, meslektaşlara, işverenlere, mesleğe ve topluma karşı hesap verebilir olması beklentisi vardır. Bazen pratik durumlar çalışanın tüm taraflara karşı tamamen ve eşit derecede hesap verebilir olmasını imkansız kılan bir pozisyona girmesine neden olabilir. Bu gibi durumlarda sosyal hizmet uzmanı her birine karşı olan hesap verebilirliğini artırmaya çalışmalıdır. Ancak danışana karşı hesap verebilirliğe öncelik ver- verilmelidir. Bu programda Açıköğretim Sistemi Sosyal Hizmet Etiği ders kitabının altıncı ünitesi Hizmet Alan Hakları konusu bağlamında vaka görüşmelerinde etik ilkeler başlığına değindim. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.